Günaydın Bursa'dan herkese günaydınlar sevgili izleyenler. Bugün on bir Ağustos günlerden pazartesi. Yeni bir haftaya maalesef kötü bir başlangıçla başlayacağız. Balıkesir'de altı nokta bir şiddetinde deprem meydana geldi ve çevre illerden de hissedildi. Hemen haberin detaylarına bakalım. Dün akşam saat on dokuz elli üçte merkez üssü Balıkesir'in Sındırgı ilçesi olan altı nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem Bursa ve İstanbul başta olmak üzere Marmara bölgesinde de hissedildi. AFAD saat on dokuz elli üçte meydana gelen depremin yerin on bir kilometre derinliğinde olduğunu açıkladı. Deprem sonrası Balıkesir'de halk sokağa döküldü. Bölge halkı geceyi sokakta geçirirken zaman zaman meydana gelen artçı depremlerde büyük korkuya neden oldu. İlk belirlemelere göre onun üzerinde bina yıkıldı, enkaz altında dört kişi canlı olarak çıkarıldı. Enkazlarda arama çalışmaları sürerken henüz can kaybı bilgisi gelmedi yazılmış ama bir kişinin vefat ettiğini söyleyebiliriz. Son dakika olarak depremzedelere de buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Yer kabuğu bu kadar hareketliyken Mudanya'da da dalgalanmalar, hareketlenmeler yaşandı. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde altı nokta birlik deprem meydana geldi. Bursa'da da yoğun bir şekilde hissedilen sarsıntı sonrası Mudanya Denizi'nde dikkat çekici bir hareketlilik gözlendi. Denize köpürme ve dalgalanmalar oluştu. Hal böyle olunca bu durum sahil kesimlerinde yaşayanları da tedirgin etti. Evet, Bursa'nın gündemine bakalım. Bursa Büyükşehir Belediyesi yedi mahallenin yollarını baştan sona yeniliyor. Kırsal yollara konfor geliyor. Bursa'nın en temel sorunlarından biri olan ulaşıma köklü çözümler üretmek için projeler geliştiren Büyükşehir Belediyesi, kırsal bölgelerdeki yolları daha sağlıklı hale getirmek için de yoğun çaba harcıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Bozbey, çalışmalar kapsamında toplam yedi mahallenin yollarını birbirine bağlıyoruz dedi. Yol yenilenirken enerji hatları da boş durmuyor. Türkiye peş peşe çıkan orman yangınlarına karşı yoğun bir mücadele yürütüyor. UYEDAŞ enerji altyapısının güvenliğini sağlamak amacıyla sahada çeşitli müdahaleler gerçekleştiriyor. Şirket Çanakkale'de yangından etkilenen bölgelerde şebekenin kontrol ve onarım çalışmalarına başladı. Devam edelim. Festival yolculuğunda dört kişi can verdi. Tokat'ın Zile ilçesinde meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden aynı aileden dört kişinin memleketleri Almus'un Kolköy, e, Kolköy Festivali'ne katılmak için Bursa'dan yola çıktıkları öğrenildi. Ve Bursa Uludağ Üniversitesi'nin işbirliği halkası ise genişliyor.
Bursa Uludağ Üniversitesi ile Bekamek Makine arasında bilimsel araştırma, eğitim, öğretim ve üniversite sanayi işbirliğine katkı sağlamak amacıyla özel bir protokol imzalandı. Manşete bakalım, Türkiye'ye örnek olacak model nereden geldi? Osman Gazi'den. Osman Gazi Belediyesi'nin örnek projelerinden olan Ayça Azak Kreş ve Gündüz Bakım Evi, çağdaş ve ilkeli eğitim anlayışıyla çocukların geleceğine ışık tutuyor. Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, kreşin sadece çocukların gelişimine değil, kadınların iş hayatına da önemli katkılar sağlayacağını vurgulayarak, burası güzel bir model oldu. Hayırseverlerimizin de büyük özveriyle inşa ettiği bu tesiste öğretmenlerimiz çocuklarımızla yakından ilgilenecek. Kreşi tam gün yapmamızın en önemli nedenlerinden biri aileleri, özellikle kadınlarımızı iş hayatına kazandırmaktı. Şu anda yüzde yirmi oranında bunun gerçekleştiğini görüyoruz dedi. Gündüz bakım evinde minikler güvende, sokakta ise patili dostlara hizmet var. Yıldırım Belediyesi mahalleler için gezici mobil sokak aracı Pativet'i hizmete soktu. <clears throat> Yıldırım Belediyesi ilçenin sessiz sakinleri olan e, sokak hayvanlarını da sahipsiz bırakmıyor. Yıldırım Belediyesi sokak hayvanları tedavi ve doğal yaşam alanı haftanın yedi günü patili canlara hizmet verirken teknolojik ekipmanlarla donatılmış hayvan ambulansı da acil durumlara müdahale için her an hazır bekletiliyor. Ve bir kadınsa terminali ayağa kaldırdı. Bursa Şehirler Arası Otobüs Terminalinde valizin kaybolduğunu iddia eden H G isimli alkollü kadın sinir krizi geçirerek ortalığı birbirine kattı. Yeni Dönem gazetesiyle devam edelim. Yeni Dönem'in manşetinde ise kadının emeği zirveye taşındı başlıklı haber var. İnegöl Belediyesi tarafından bu yıl dördüncüsü düzenlenen ve vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gören Hanımeli Alışveriş Şenliği'nde konuşan Belediye Başkanı Alper Taban, her sene geliştirerek devam ettireceğiz dedi. İnegöl Belediyesi ile İnegöl Terziler ve Benzerleri Odası İşbirliği'nde bu yıl dördüncüsü düzenlenen Hanımeli Alışveriş Şenliği üç gün boyunca vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. Hikmet Şahin Kültür Parkı'nda düzenlenen şenlikte yüz elli dolayında stand yer aldı. Ve Gazze'ye yardımla alakalı da konuştu Alper Taban. <clears throat> Gazze için yardım standının da bulunduğu şenlikle alakalı konuşan Başkan Taban, etkinlik boyunca Gazze ile ilgili yardımlar toplandı. Cenab-ı Allah İsrail'i kahrı perişan eylesin. Belki buradan gönderdiğimiz yardımlarda bir nebze de olsa inşallah Gazze'deki Müslüman kardeşlerimiz için fırsat olur dedi. Ve insanlık ölüyor maalesef Gazze için. Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada son yirmi dört saatte ikisi çocuk ve sivilin de açlık ve yetersiz beslenme nedeniyle hayatını kaybettiği belirtildi.
Ünlü avukat ise gözaltına alındı. Ünlü avukat Rezan Epözdemir rüşvet, siyasi ve askeri casusluk ile FETÖ'ye yardım suçlamaları, e, suçlamaları ile İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gözaltına alındı. Siber güvenlik operasyonu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son iki haftada siber suçlarla mücadele kapsamında kırk dört ilde düzenlenen operasyonlarda iki yüz on dört şüphelinin yakalandığını açıkladı. Şüphelilerden doksan dokuzu tutuklanırken yirmi biri ise adli kontrolle serbest bırakıldı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri ise terörle mücadelede silahları gömmek değil, yakmak gerektiğini söyledi. Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili çalışmaların yıl sonuna kadar tamamlanmasını beklediğini açıklayan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, dönüşü olmayan bir barış taahhüdü için silahları gömmek yerine yakılması gerektiğini belirtti. Ve sıcaklıklarsa gelmeye devam ediyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı açıklamaya göre ülkemizin etkisine girdiği yeni sıcak hava dalgası nedeniyle Güneydoğu Anadolu, Akdeniz ve Ege, Ege'de sıcaklıklar kırk dereceyi aşacak. Gazete Meydan'a bakalım. Hedef yaya öncelikli kent. Bursa Büyükşehir Belediyesi zengin kültürel mirası ve büyüleyici doğa güzellikleriyle her zaman ön planda olan Mudanya'da sahil ve çevre düzenlemeleri çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Başkan Bozbey proje yüzde altmış beş oranında tamamlanmış olup çalışmalar devam ediyor. İstasyon Caddesi Mudanya'ya değer katacak dedi. Gençlerdense adrenalinli gün. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Orhaneli Kocasu Çayı'nda Gülümseyen Gençlik Buluşmaları kapsamında düzenlenen rafting turuna katılan gençler adrenalin ve heyecan dolu bir gün geçirdi. Bursa'ya hayran kaldılar haberine bakalım. Nilüfer'in doğal güzelliklerine sahip Fadıllı Havacılık ve Doğa Sporları tesisinde dünyanın farklı ülkelerinden gelen değişim öğrencileri kamp yaptı. Gazi Tarım'da ise hasat zamanı. Osman Gazi Belediyesi iştiraki Gazi Tarım A Ş yüz otuz çeşit yerel ve yerelleşmiş tohumdan on dönümlük bir alanda tarım ilacı kullanmadan sebze ve baklagil yetiştirdi. Bir yılda üç yüz yirmi bin genci ağırlamış Genç Kafe. Bursa'da gençlerin yeni buluşma noktası haline gelen Genç Kafe uygun fiyatlı ürünleri ve sıcak atmosferiyle bir yılda üç yüz yirmi bin ziyaretçiye kapılarını açtı. Başkan Erkan Aydın, Genç Kafe önemli bir boşluğu doldurdu dedi. Ve son olarak Bursa Spor'a bakalım. Sistem oturdu, sıra istikrarda. Bursa Spor Teknik Direktörü Adem Çağlayan on dört gün süren Erzurum kampının verimli geçtiğini belirterek artık sistemimizin oturduğunun farkına vardık. Sistem çok önemli. Her oyuncumuza görev verdik. Şimdi meyvelerini toplayacağız dedi. Bu haberle gündeme dair başlıkları aktarmış bulunmaktayız. Yarın tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.